Sevgili Trendastro sevenler, sizler için her ay tam beş yüz video yayınlıyoruz. Günlük, haftalık, aylık ve astroloji makaleleri. Bu ücretsiz hizmetlerimiz için reklamlarımızı izlemeniz ve ayrıca doğum haritası çekilişi için abone, yorum, beğeni yapmanız gerekiyor. Ayrıca doğum haritalarımız kimliğiniz olarak geleceğinizi aydınlatıyor ve neyi nasıl yapacağınız konusunda profesyonel yardım sunuyoruz. Bilgi alınız trendastro t v et gmail nokta com ya da WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk altı altı yüz yirmi yedi kırk yedi on yedi. Sevgili kovalar, yükselen burcu kova olanlar, yedi Şubat günlük yorum Trendastro. Ay Balık burcunda ilerlemesine bugün de devam ediyor. Bugün sizin için iki yararlı etki var sevgili kova burçları. Güneş ve Merkür'ün burcunuzda olması zihinsel düzeyde kendinizi enerjili hissediyorsunuz ve muhtemelen kendinizi rekabet edebilecek ve meydan okumaya hazır hissedeceksiniz. Bir anlaşmazlığı çözmeniz gerekirse bugün hızlı ve kolay bir şekilde yapma şansına da sahip olursunuz. Şimdi yaptığınız her şeye adeta ek bir güç ilave edersiniz. Kendinizi olumsuz düşünce kalıplarından kurtarmanın, düşünceleri ve fikirleri harekete geçirmenin zamanı da geldi sevgili kovalar. Birincisini görmek için bir fırsat yakalamaya ve belki de en önemlisi hazır olmanızdır. Bugün başkalarının beraberliklerinden veya her zamankinden daha fazla zevk alıyorsunuz ve sosyal bir ortamda bulunma, paylaşma ve grup etkinlikleri için harika bir zaman olduğunu yaşayacaksınız. Bağımsız bir düşünce yapısındaysanız projelerden zevk almak, fikir oluşturmak için ve hedef belirleme konularında da başarı şansınız bugün artışta olacak. Kısaca işleri ilerletmek, kazanca dönüştürmek için iyi bir zaman.